Kapalıydı pencereler, hava geri gri, bitmiş sandım o eski yorgun hikayeyi. Ama bir sabah uyandım, güneş farklıydı. Kalbimde bir ritim, sanki yeni bir melodi. Dün tozlu raflarda kalmış bir fotoğraf, şimdi önümde bembeyaz yeni bir sayfa var. Hey kanki, kızarım ama bak sana. Alo, alo. Hey kanki, kızarım ama sana bak. Alo, alo. Hey kanki, kızarım ama sana bak. Alo, alo. Hey kanki, kızarım ama sana bak. Alo, alo. Açtım yelkenleri, rüzgar beni çağırıyor. Yeni bir rota çizdim, dünya dönüyor. Şimdi tam zamanı, kalbin sesini dinle. Korkular geride kaldı, koş hadi peşine. Bu benim hikayem, ışık saçıyor her yanım. Hey kanki, kızarım ama bak sana. Alo, alo. Hey kanki, kızarım ama sana bak. Alo, alo. Hey kanki, kızarım ama sana bak. Alo, alo. Hey kanki, kızarım ama sana bak. Alo, alo. Aradığım o neşe meğer benmişim, anladım. Kapalıydı pencereler, hava geri gri, bitmiş sandım o eski yorgun hikayeyi. Ama bir sabah uyandım, güneş farklıydı. Kalbimde bir Hey kanki, kızarım ama bak sana. Alo, alo. Hey kanki, kızarım ama sana bak. Alo, alo. Hey kanki, kızarım ama sana bak. Alo, alo. Hey kanki, kızarım ama sana bak. Alo, alo. Ritim sanki yeni bir melodi. Dün tozlu raflarda kalmış bir fotoğraf, şimdi önümde bembeyaz yeni bir sayfa var.